Selamünaleyküm arkadaşlar. İftara az bir zaman kaldı. Ee, bu belirttiğim ayarları girin, gerçekten güzel yani, bayağı toparladım sesleri. Evet, Tweeter'ı da değiştirmiştim işte dediğim gibi. Bir de e, bir önceki kayıtlarımda e, ses basıncı yüksek geldiğinden e, özellikle e, bu dom tweeter'ların şeyi çok e, baskın geldiydi yani. Bir de sesi biraz fazla açmışız. Yani e, kaliteyi biraz düşürmüş. Yani bu ayarlar güzel. Yani girin, farkı görün yani. on üç bar eko ayarlarını girin. Eğer takıldığınız bir şey olursa e, yorumlarda sormaktan e, çekinmeyin. Yani bildiğim konularda her türlü yardımcı olmaya çalışırım yani. Çok öyle aktif kullandığım cihaz değil. Ben de siz gibiyim işte yani. Öyle çok e, sık kullanmıyorum. Arabaya geçtiğinde işte birazcık daha yoğunlaştıracağız. Daha değişik ayarlarda e, girerim yani. Bu şu an çok güzel sesi. Tüm aralıklarında da gayet güzel sesi var yani. Kenwood'u da e, gireceğim. Şu ara, araya gireriz onu da. İkisini bir çaldırırız, tek çaldırırız. Denemelerimize e, devam edeceğiz yani. Şu an e, Eko'yu falan güzelce oturtturdum. İlk e, ilk baş attığım gibi gayet güzel yani sesi. İftara bir on beş dakika falan var. Güzelce bir, e, bir müzik daha açalım. Baştan alalım bu şarkıyı.
Gel de bu yalnızlık son. Beni yanından hiç ayırma, Gözlerim gözlerinde kalsın. Seninle öyle doluyum ki ah, her anımda inan sen varsın. İstersen ver günahlarını, razıyım al sevaplarımı. Koparma aşkın bağlarımı, ah, ellerin ellerimde kalsın. Tanımam senden başka, dünyada yoktur eşin. Sanki yıllar öncesi seni görüp sevmişim. Tanımam senden başka, dünyada yoktur eşin. Sanki yıllar öncesi onu görüp sevmişim. Anla artık halimden, şüphe etme sevgimden. Sensizlik bir uçurum, tut artık ellerimden, tut artık ellerimden. Anla artık halimden, şüphe etme sevgimden. Sensizlik bir uçurum, tut artık ellerimden, tut artık ellerimden. Sana adadım her şeyimi, sen çizdin benim kaderimi. Esirgeme benden sevgini, ah, gel de bu yalnızlık son bulsun. Sana adadım her şeyimi, sen çizdin benim kaderimi. Esirgeme benden sevgini, ah, gel de bu yalnızlık son bulsun. Tanımam senden başka, dünyada yoktur eşin. Sanki yıllar öncesi seni görüp sevmişim. Tanımam senden başka, dünyada yoktur eşin. Sanki yıllar öncesi seni görüp sevmişim. Anla artık halimden, şüphe etme sevgimden. Sensizlik bir uçurum, tut artık ellerimden, tut artık ellerimden. Anla artık halimden, şüphe etme sevgimden. Sensizlik bir uçurum, tut artık ellerimden, tut artık ellerimden. Anla artık halimden, şüphe etme sevgimden. Sensizlik bir uçurum, tut artık ellerimden, tut artık ellerimden.
Arkadaşlar kullandığım e, kulaklığı da göstereyim. Yani bu e, çektiğim videoları ben de e, dinliyorum açıkta. Yani nerede ne frekansların falan e, tespit ediyorum mesela. G M beşin kulaklığını kullanıyorum ben. E, bayağı da sağlam. Güzel yani, dört senedir kullanıyorum. Daha tık demedi yani. Özellikle son e, bir yıldır e, yoğun bir şekilde kullanıyorum. Gayet güzel yani. on altı ohm olması lazım. E, basıncı falan güzel yani, net ses veriyor. Yani tavsiye ederim yani kullanmak isteyenler. kırk T L'ye falan yani ikinci yedek aldım. Yani şu an aktif kullanıyorum bunu. Daha durumu iyi yani. Bu G M beşin kendi üzerinde gelen kulaklığı. Ee, ikinci aldığımda Trendyol'dan en son otuz üç T L'ye mi öyle bir şey almıştım. Şu an olsa olsa kırk falan olmuştur. Yani onun bilgisini de vereyim. Belki işinize yarar yani. Belki beğenirsiniz yani. Benim tarzda seviyorsanız e, müzik dinlemeyi, alt ağırlıklı seviyorum. Ben çok üstleri sevmiyorum. Yani yeterli kadar olacak, yumuşak olacak. Bu kulaklık da tam ona göre. Telefonun e, ses çıkışı e, o kadar e, iyi değil. Yani bu G M beşin. Ama mikrofon şey e, kulaklığını güzel yapmışlar yani. Basıncı falan e, gayet güzel. Yani diğer telefonlarda da kullanabilirsiniz. Mesela şu an e, mikrofon kaydı olarak da bu kaydı e, Xiaomi'nin Poco N, N F C'sini kullanıyorum ben şu an. E, bu telefondan da gayet memnunum yani. Mikrofon olsun. Çift stereo, stereo hoparlörü var. Alttan bas veriyor, üstten hem bas hem tiz veriyor yani stereo. Yani normal bunun mesela mono. Yani o kadar e, kalitesi yükseliyor yani, öyle diyeyim. Basıncı da güzel. Ses çıkışı da güzel bu te-, e, telefonun. Yani gene genel bir bilgilendirme olsun. Mesela L G'nin e, mikrofonu çok hoşuma gidiyor. L G grubunun da mikrofonu çok güzel. E, ses çıkışı olarak L G'nin ses çıkışları da güzel. Q altı mıydı neydi öyle bir şey. E, daha önceki Boschman e, S P L'de onunla kayıt almıştım. E, ses kayıtlarını. E, güzeldi yani onlarda. Oynatma listelerinden e, ses performanslarına gene bakabilirsiniz yani. Diğer e, attığım videolarla bir eko bozulması falan olmuştu. Bu kadar arkadaşlar. Takıldığınız bir şey olursa e, sorarsınız. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar.